Arkadaşlar bugün bir tane seri çekmiştim. Speaker Titan serisi. Onun devamı bu arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Başladık. Oğlum siz kimsiniz de buraya geldiniz lan? Of of. Uç uç uç. Gel lan buraya. Tut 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 tut. Tekme. Ondan bunu. Uçuyorum havalarda. Sen kimsin lan? Yat lan aşağı. Bu büyük bir patlamaydı. Evet. Aa, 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 kaç. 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 Selam arkadaşlar. Artık bu iş bitecek. Şimdi parazitli Speaker Titan gelsin. Onu bir güzel içinden patlatalım hatta. Okey. Şibili dom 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 yes yes. Şibili w dim dim. Lan ben buna karşı nasıl koyacağım?
Bir şey zannetmeye başlamışlar.
Kaçın oğlum.
Biz konuştuk da
Oğlum biz sıçtık ki. Şimdiden.
ben onları eski tanırım Hızır.
Şibili dom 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 yes yes. Uf yapmaması. Oh. Vurun gençler.
Eski isimlerle küfürler.
Çıkar. Oh. Al bunu. Tutturamıyorsun bir salak be. Dur yerinde dur.
Pervane
Ucu. Of.
Onu verene babana.
Geliyor. Hazır ol. Gelemedi ki.
Bak oğlum orada duruyor.
Kız, sen bir manyaksın.
İstersen de vereyim.
Oh, oh.
Onu da duyduk.
Ne oluyor? Yo hak. Oh.
Şimdi anası olmayaydı.
Çık çık çık. Sen nesin böyle be kardeş?
Ama bana kimsesiz lazım.
Sen hayatına mı susadın he?
Alparslan Türk'üş yetim diyemedi
Oh. Yaralanma var. Ben gidiyorum arkadaşlar.
Ama iyidir. Tabii sana emanet.
Oh. Oh.
Herkes
Gidemezsin.
sığınmaz.
Oh. Of.
Eyvallah.
Enseye tokat çaktı.
Benden bir şey istiyorsun.
Çıkın lan. Büyük kapışma şimdi gerçekleşiyor işte.
Nasıl?
Bu büyük kapışmanın sonu acaba kim kazanacak?
İstersen Belki de
Of. Oh. Sonundan kaçtım.
Bizimdir.
Oh.
Bizimlesin sen, her zaman bizimlesin.
Bırak bacağımı.
Ama bu iki kimsesizi bana bırak.
Oh. Şibili dom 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 yes yes. Şibili dom nim nim. Şibili dom dom yes yes.
Yani sen
Oh. Bana aşağıdan ne atıyorsunuz gene?
beslenme sokakta.
Tam üstüne bastın. Çekil. Aa. Sen ne yapıyorsun oğlum? Gayet güzel. Oo. Oo.
Öyle o küpelleri arayın hepsi bana.
O patlayıcı. Oo. Sen kimsin lan? Geliyorum. Geliyorum arkadaşlar.
Kızıl Reis'in
Aa, sen çekil lan be.
haberi yok.
Bu benim en özel bombam. Of. Patladı kanka. Al şunu.
Biliyor
Oh.
Konuşmaları görüşebileceğim.
Bırak lan beni. Of. Of. Bu kadar iyi olmayacaktı bu. Of. Ne var lan kolumda?
Bir iki görüşmenizin bir sakıncası yok.
Lan. Aa! Oğlum sen bizim peşimizden niye geliyorsun ya? Tövbe tövbe.
Bir ayakkabıyı giyiyorsa
Kanka bundan kaçın. Oh, biz hallederiz bunu. Ekip olarak. Siz beni mi halledeceksiniz he? Tam üstüne bastın, çekil lan.
Tekini o araba tek mi geldi? Kim bilir.
Üç kardeş bir arabaya binip de mi gelmişler? Yok da isyan.
Ben gittim.
Diğerleri koruma sanki.
Neyse bulamazsan şey E-Devlet'ten bakıp olmuş yani.
Koruma mı? Ne koruması?
Ha.
Bana?
Speaker Woman nerede?
Belli ki.
Hadi görüşürüz.
Burada burada. Uf. Geliyor geliyor, tekrardan geliyor.
E hadi bakalım nasıl koruyacaklarmış.
Manyak. Gideceğim dedin az önce lan. Şimdi gelemezsin.
Başımı da merak ettim.
Senin işin bitti kesin. Burada bir iş varsa o da benimdir kardeş.
Hadi sen. Bu ne sen ya?
Allah'ım bunu.
Tıraş ol bir derlen toparlan ya.
Bakma öyle bana.
Tamam anladım.
Oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Kimsesizsin. De.
Seni öldürmeye çalışıyorum. Bu bana işler mi sandın? Geliyor bombalar şimdi sana.
Emredersin baba.
Geliyor. Ucu.
Selam verin.
Of. Of. Yere indirdi beni. Geliyor. Bom.
Abilerin nerede?
Aa. Şimdi kalbime. Oo.
Ya selam yani.
Yeter lan.
Dur be.
Yeter, her yerim patlıyor.
Olur mu öyle şey Doğan baba?
Yeter artık.
O zaman selam söylediler ne demek Cevat?
Ölün. Ben sizden bıktım dostum. Bana vurma dostum.
Ha selamlarını falan istemem.
Oo, geldim işte. Arkandan gelip bütün kollarını sökeceğim senin.
Saçımlarla yine birbirimize girdik. Dediler ki, şimdi Doğan Baba Behzat'ı kayırır.
Of.
Bizi barıştırmaya kalkar. Biz de yok diyemeyiz.
Sen kimsin lan?
Sen git söyle, bu sefer bize yardım edilmesin.
Ben kimim be? Allah'ım bana.
Dediler.
Oğlum kimse yardım etmiyor bana ya.
Kardeşimizi, Ozan'ı öldürdüler.
Bir dakika yardım edin. Sana yardım, patlatıyoruz her yerini orada. Beni uçurdun beni beni.
Sen bir Behzat'ı kayırıyorsun.
Uçuyorum şu an havalarda.
Bak ben bazı insanları ayırırım. Bazı
Of, önümde patladı. Arkamdan geldi. Ne oluyor lan?
Behzat gibi adamlar
Ne oluyor?
Gel oğlum.
Ne oluyor lan?
arkalarında kimseyi
Baba sen de ne
Ne oluyor oğlum?
bırakmazlar sahipsiz.
ikizler burcu musun nesin artık yani.
Ona bakarlar.
Gel Duman.
Ne oluyor?
Gel.
Ama sizin gibi adamlar
Lan.
Hep beraber.
sadece kendilerini düşünür,
Duman.
O.
bir ateş eder mi diye bakarlar.
O. Geldi işte.
Oo! Yeter artık, sürekli bomba atıyorsunuz.
Boşuna bayılmıyorum yani.
Bu speaker titan var ya.
Bize çok
Bu speaker titan var ya.
Öyle Herkese çok trene baki.
O benim yer.
Ne olmuş yani?
O. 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 Uçuyorum. Bu kadar yeter artık. Şimdi vaktin. Oh.
Şimdi de ihtiyacım kalmadı diyor.
Bırak beni. Oh. Senin kollarını çıkardım. Yetti artık. Beni aramayı bırak. Nerede oğlum adam?
Efendim,
Speaker Woman yok. Buradayım lan. Arkamda parazitimi çıkarıyor. Of, çıkmam. Oh, çıkartıyorum. Oh, oh, olmuyor. Oh. Oh, bırak. Ensemi bırak.
Ha,
Ensemde değilim oğlum, yanındayım ya.
bana ver.
Değil.
Lan nereye gitti ya?
Oh, oh. Ucu. Al şunu.
Bakalım bunu kaç kişi
Ucu. Oh. Tam oranda.
Vah. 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 Vah.
Oğlum bize doğru geliyor bu bomba.
Vah.
Aa, tutma kaçtı.
Vah.
Aa, bu ne lan? Sinek gibi bir şey. Patlayabiliyor üstünde.
Ne kadar çok düşmanı varmış kimsesiz.
Temizleniyor.
Gördün mü?
Oo! Sen bana ateş mi ettin?
Değil mi sığmıyor?
Geliyorum. Ben bu işi tek başıma halledeceğim.
Ben biraz beğenmiş.
Oh, bunu halledemeyeceğim gibi geliyor.
Öyle bir düşmanım olurdu ki senin.
Ama hallederim ben.
Evet.
Ensene gideceğim ve alacağım onu. Bu kadar kolay.
Ne geceni bırakırım ne gündüzünü ben var ya.
Oh, oh, oh.
Geceni ona ben
Oğlum dur. Oh, ensendeki şeyi alıyorum. Oh, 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 oh.
Ama bir
Bırak ensemi.
Olmuyor böyle.
Oh, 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 bacaklarım.
Olur olur.
Oh.
Yutması zor olur ama çıkarması kolay olur.
Ensemi bırak dedim. Ensene gidiyorum bu gidişle. Aa.
Çıkarması zor olur.
Aa. Ah gitti. Geliyor geliyor. Geliyor.
Ne oluyor böyle?
Baba ne yapıyorsun?
Geliyor. Dikkatli olun.
Kim böyle böyle yaptı? Bence babam yaptı.
Geliyor geliyor. Sessiz olun.
Kuzucuk şerbeti şovda mıydı?
Geliyor.
Emin şaka mısın ya?
Geliyor geliyor.
Ben gelirim.
Şov.
Ah. Ah. Geliyordur kesin o şimdi yoldadır. Selamun aleyküm.
Bakın.
Allahu Ekber. Bu nasıl bir giriş lan? Aa!
Beyler,
Direkt buradan sana iç.
bir takım teslim
Aa! Oğlum iki tane çıkmış bundan.
gelin birlikte silah üretelim.
Ne oluyor lan?
Ne ayaklarına bak.
Birlikte zengin ve çok güçlü
Of, of kafası koptu oğlum adamın. Ne yapıyorsun lan bana?
Onu elimi tuttuğum için.
O zamandan bu zamana her şey değişti.
Sana ne? Ay pardon.
Oh, oh.
Seni ne?
Bizim için her şey olumlu anlamda.
Ay seni ilgilendirmiyor.
Bizim bu silahları üretecek Tufan gibi bir ortağımız da var.
Konuşum anne ya.
Oh.
Bunu edecek sistemimiz de var.
Ah. Oh, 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 shit.
Haklısın.
Baş ağrıtıyorsun dostum.
Tüm anlaşmalara yattı. Tufan bana mücevher elindeydi.
Al o zaman bunu, çok baş ağrıtıyor muyum? Şunu alman lazım senin bir.
Hatta kepenleri de yanına aldı. Peki, o günden bugüne bir tek 9 milimetrelik mermi.
Tam ayağına. Of, beni uçurdu iyicene. Uçurdu beni. Lan Speaker Woman orada kalmış.
Diyelim ki üretim.
Speaker Woman geliyor yardım.
Niye
Ezdi Speaker Woman acımasız.
Şimdi
Seni. Allah'ım bunu.
kabul.
Tam kafanın kalbinin ortasına attım bombayı. Lan Playground seni orada ne işin var?
Ticaret olsun.
Sen orada 2 saattir duruyorsun, yardım etsene.
Tufan toprakları benim.
Oh! Oh shit. Oh shit man.
Hep beraber baba, hep beraber.
Ya
Allah şu tekmeyi. Aa! Yapıştırdı beni buraya. Of!
Ay benim dersim kaçta bitiyor?
Allah'ım buraya. Tutumla seni yatırım burada.
getirdiğimiz tekniklerini getirip
Allah'ım bunu. Speaker Woman'ı rahat bırak.
onların kıymetini bilen bize güvenmiyor.
Aa! Aa! Yatır onu. Aa, kaç kaç. Oh, gelin. Geliyor geliyor.
Yani bir nevi arkanda devlet desteği olacakmış gibi.
Allahu Ekber.
Onları sana ikna ancak benim.
Allah şunu. Acımasız. Çık lan. Of. Vuruyor elleriyle. Vuruyor bak bak.
Vatanın ortadan yok olması.
O. Geliyor tekme geliyor.
Yani herkes birilerine kafayı takar.
Vur. Tekme yapıştır. Of. Of. Çok fena yapıştı.
Devletin refleksi
Geliyor. O. Bırak lan.
ajan değil.
Allah şunu.
Devlet seninle her türlü
Patla. İşte gücüm.
asla affetmez.
Bak sana tekmeye koyarım, gücüm gücüm deme. Uf.
Of. Of.
Celal
Yapıştırdı duvara sümük gibi. Kaçın. Kaçın kaçın, bunlar bizi yok eder.
Bunlar istediğim yerde olmaz. Buyursun buraya.
Lan beni bırak. Bu ne ulan?
Bak Mesut, ben onlara da bir söz verdim.
TV Man.
Herkesin güvenliğini ben sağlayacağım. Şayet bunda bir yanlış olursa bunu şahsi sayarım ve hesabını sorarım.
Oh. İşte şimdi vaktin geldi senin.
Sizin mekanınızdayım Feyyaz. Benim sana söylemem gereken lafları kalkmış bana söylüyorsun. Hayır yani. Ben
Devamı için like.